Birazdan makineyi çalıştıracağım. Demiri toplayacağım. Bu ara diğer Türk tekneleri de gelir. Nola da arkamda. Onlar da hazırlanıyor. Haydi bire bismillah. Yaklaşık 2100 mil yol gideceğiz. Hedefim Barbados'a gitmek. Neden Barbados? Çünkü Cabo Verde'ye en yakın ada orası. Ama rüzgarın durumuna göre kuzeye veya güneye de seyir yapabilirim. Hiç önemli değil. Uyuya uyuya şişmişim ya. İskele kıç omuzlukta güneş var. Sancak baş omuzlukta ay var. Dünden beri bir şey yemedim. Sadece bir tane muz yedim. İlk 2-3 gün bir şey yesim gelmiyor. Diğer gemilerle de iletişim halindeyiz. Balık geldi güverteye. Ölmeden yetişelim. Lan koca kafalı. Haydi. Her saat başı etrafı 360 derece kontrol ediyorum. Sancak neta, iskele neta. Yelkenlerin ayarı iyi, rüzgarın yönü sabit. IS'te kimse yok. Telsiz 16. kanalda devamlı açık. Harita kontrolü. Radar ekranında kimse yok. Radar ekranında geminin etrafına bir tane alan belirliyoruz. Bunun adı guard zone. Buraya herhangi bir kara parçası veya gemi girdiği zaman burada alarm çalıyor. Etrafımız neta. Bir saat daha uyuyabiliriz. Artık bir şeyler yapmak zorundayız. Denizcinin dostu tarhana.
Yemeğe önce bozulanlardan başlayacağız.
Düşmanca hazırlığı tam Rum hazırlığı gibi her yanda söylüyorum. Trabzon
Bu gece rüzgar çok kararsız. Yelkenler devamlı trim istiyor. Kafa durdu. Kafa çalıştı. Atlantik'in ortasında korku var mı? Var. Denize düşme, dümen arızası, yüzen bir cisme çarpma, başka bir gemiyle çatışma, yelkenlerin yırtılması, otopilot arızası, bordanın yırtılması, akülerde arıza, elektroniklerde arıza, tekne içinde düşüp yaralanma, tellerin kopması, direğin kırılması. Bir de Atlantik'in suyuyla duş alalım. Tatlı su tankımızdan su azalmasın. Ve 16 Ocak gün batımı. Kısrak okyanusu aşıyor. Yamadan vuralım, gece rahat uyuyalım. Peynirli yumurta, ekmek, mis. Neyse ki manzaram güzel. Dalga boyu arttı, yoruyor biraz.
Güneş gitti. Yani enerji konusunda sıkıntı yaşayacağız. En çok enerji çeken arkadaş, otopilot. Tüm enerjiler feda olsun. Hiç önemli değil. Bu da ikinci arkadaş, Starlink. Sahile yakın olduğum zaman sınırsız internet aylık 70 euro. Sahilden 10 mil uzaklaştığınızda okyanus paketine geçmeniz gerekiyor. Onun da 1 GB'ı 2.3 euro. Hafiften yağmur başladı. Atlantik Okyanusu'nda akıntı ile hareket eden deniz yosunları, sargassumlar bunlar.
Ben şu düşüncedeydim. Savunma çizgisi yoktur, savunma alanı vardır. O alan bütün yurttur. Yurdun her karış toprağı yurttaşların kanıyla ıslanmadıkça düşmana bırakılamaz.
Biraz bakım yapalım. Dün hem ülkemizden hem de Ozi teknesinden maalesef kötü haber aldık. Onun için pek keyfimiz yok. Herkese geçmiş olsun. Son iki gündür maalesef keyfimiz yerinde değil. Atlantik geçişi yapan 5 Türk teknesinin 3 tanesi dün arıza verdi. 2 teknemiz tel kopardı. Bir teknemiz de invertörünü yaktı. Şu an 3'e 2 olacak şekilde ilerliyoruz. Tel koparan tekneler makine gücüyle gelmeyi deneyecekler. Dalga boyu 4-5 metreydi. Şu an 2-2,5 metrelerde. İki tekne 3 gün sonra, diğer kalan 3 tekne de yaklaşık bir hafta sonra umarım Barbados'ta buluşacağız. Biraz daha Atlantik güzelken paylaşım yapalım. Dalgalar biraz azaldı. Keyfimiz yerinde. Bir de güzel haber. Arıza yapan iki teknemiz ticari gemiyle iletişime geçerek onlardan yakıt aldı. Artık onlar da yakıt sıkıntısı yaşamadan makine gücüyle Barbados'a gelecekler. Ve kara göründü.
Ve Barbados'a geldik. Cabo Verde Barbados etabı Atlantik Okyanusu geçişi tamamlandı. 16 gün 6 saat. 2100 millik bir yol fakat zorunlu kavançalarla 2400 mil. Otopilot kullanım süresi de 16 gün 6 saat. Yani tüm yolu otopilotla geldim. Rüzgarsız geçen gün sayısı 0. Fakat aküleri doldurmak için makineyi kullandım. 16 gün boyunca toplamda 200 litre yakıt harcadım. Yelken seyrinin %60'lık bir kısmı sadece ana yelkenle oldu. Balon hiç kullanmadım. Şimdi giriş işlemlerini yapacağız ve diğer arkadaşları bekleyeceğiz. Geçmiş olsun.